Evlendiğimden beri bu şişeyle bağlantılı bir sır var. Ama o gece bunu kim getirdi? O kişiyi nasıl bulabilirim?
Thapki.
Buyur anne.
<laughs> Bunu al.
Anne, bu nedir?
Bunda Bihan'la senin düğün fotoğraflarınız ve ayrıca DVD var. Bugüne dek size bunu vermedim çünkü Bihan'la senin evliliğiniz sallantıdaydı, değil mi? Ama şimdi bu evliliğe bir şans daha verdin. Bihan'a bir şans daha verdin. Artık birlikte olduğunuza göre bunu da alsan çok iyi olur kızım. İşte. Bu size kederden çok mutluluk versin. Evliliğiniz uzun sürsün. Bunu çok iyi sakla.
Tamam anne.
Sen her ne iş yapıyorsan devam et, tamam mı? Ben gidiyorum.
Bu gerçekten iyi oldu. Annemin bu albümü ve DVD'yi vermesi. O ikinci kişiyi bulmama bu albümün biraz yardımı olabilir. Bunu bu dolapta saklasam iyi olur.
<laughs>
Anne, ne oldu anne? İyi misin? Anne, anne sen iyi misin? Tamam, su getireyim hemen, tamam.
Su getir Thapki. Ama benim için değil. Birazdan çıkaracağım, yangını söndürmek için getir.
Al, al anne. Biraz su iç. Anne, yangın!
Eminim. Bende gerçekten bir tuhaflık var. Düne kadar en çok motosikletimi severdim. Ondan başka bir şey düşünmezdim. Bugünlerde ise sadece Thapki'yi düşünüyorum. Her yerde Thapki'yi duyuyorum. Thapki'yi görüyorum. Thapki, Thapki, Thapki.
Bihan, baba!
İşte hala onu duyuyorum. Bende bir sorun var.
Bihan, baba! Lütfen hemen yukarı gelin. Yangın çıktı.
Thapki gerçekten bana sesleniyor.
Kızım ne yapıyorsun?
Bihan!
Thapki?
Hey! Ne yapıyorsun? Çekil hadi, uzaklaş.
Bihan, albümler!
Bırak yansınlar. Sakın yaklaşma. Uzak dur. Hadi su getirin, hadi.
Tamam.
Uzak dur Thapki.
Ama anne, bu yangın nasıl çıktı?
Hiç bilmiyorum. Bak şurada bir lamba var. Belki de lamba perdeyi tutuşturdu ve sonra da alevler dolaba sıçradı.
Ne oldu? Neden bu kadar üzgünsün? Bu dolap zaten çok eskiydi. Birkaç giysin yandı. Yenilerini alırız. Yarın da başka dolap alırız. Merak etme. Fazla kaybımız yok. Lakan'a burayı temizlemesini söyleyeceğim.
Endişe etme Thapki.
Bu yangında çok şey kaybettim Bihan. Telafisi mümkün olmayan şeyler. Benim için gerçeği ortaya çıkaracak olan delil. Hayatımı kim mahvetti? Nasıl öğreneceğim? Artık her şey bitti. Ne yapacağım? A1 kimya. Gerçeği nasıl öğreneceğimi şimdi buldum.